Evet arkadaşlar, bugün e, Batu da geldi şimdi. Arkadaşlar gel Batu şuraya otur. Kamera görsün seni. Evet arkadaşlar, e, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size önemli bir duyurumuz var. Bugün burada fırtına çıkacak.
Geliyoruz bir dakika.
Evet, bugün burada bir, bu arada evde de kahvaltı hazır. Bugün arkadaşlar bir tane
Fırtına çıkacak.
Fırtına çıkacak ve çok güçlü. Azıcık gel, seni göremez kamera. Evet. Çıkacak ve e, fırtına çok güçlü olacak arkadaşlar. O yüzden kendimize güvenli bir ev yaptık biz. Arkadaşlar. O güvenli eve sığınacağız. Onun dışında arkadaşlar bugün güvenli evden son çıkan kazanır oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, e, biz güvenli ev yapacağız. Yani dün yapmıştık ama e, bozuldu.
Evet.
Fırtına dün çıkacak diye biliyorduk ama çıkmadı. Dün bozuldu o arkadaşlar. Şimdi bugün biz yeniden yapacağız onları ve e, yirmi dört saat onun içinde kalmaya çalışacağız. Bakalım en son kim çıkacak? En son çıkan ceza beş çay kaşığı limon suyu içmek arkadaşlar.
Evet.
Batu'nun cezası var. Kahvaltıdan sonra dört tane daha içecek.
Evet.
dörtte beşi toplayınca kaç ediyor Batu?
dört ile beşi toplayınca on bir.
dokuz eder.
Hı?
Evet, şimdi yani Batu dokuz tane içmek zorunda kalacak. O yüzden kesinlikle kazanması lazım. Ve arkadaşlar tamamen orada oturacağız. Ayağa kalkmak, koltuğa çıkmak falan yok. Arkadaşlar. Ee, bunu fırtına gelecek yani e, şu Balıkesir Akçay taraflarına sizi bilgilendirmek istedik. E, ve böyle videonun da bugün geleceğini geliyoruz. Ve böyle videonun da bugün geleceğini e, söylemek istedik arkadaşlar. <coughs> Saat e, böyle ikiye doğru ya da ya da bir buçuğa ya arkadaşlar böyle on iki gibi on iki on iki bir arası videoyu atarız. Takipte kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.